Arkadaşlar selam. Bugün Survival serimizin on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Siz de sunucuya katılmak isterseniz şu anda ekranda çıkan bilgilerden sunucuya gelebilirsiniz. Hem Skyblock hem de Survival şeklinde sunucumuz mobil ve bilgisayardan da giriş yapılıyor. Zaten bütün bilgiler açıklamada da mevcut. Oradan bakarsınız. Bugün server'ın en büyük pazarını yapacağız arkadaşlar. Yanımda e, Afrikalı var yine. Biz de ona yardımcı olacağız. Başladım yazayım. Ee, bir de selam verelim. Biz de şu şekilde Afrikalı'ya yardım edelim arkadaşlar. Orta kısımlar cam olacak büyük ihtimalle. Buralar cam olacak. Devasa bir market olacak. Server'ın en büyük marketi. Şöyle Türk bayrağımızı da tekrardan göstereyim. Gerçekten serverdaki en güzel şey olabilir. Ee, bir dahaki videoda arkadaşlar Skyblock'taki adaları e, gezeceğiz. Skyblock oynuyorsanız sunucumuzda e, yarın bu saatlerde, akşam saatlerinde yani sekiz gibi bu videoyu e, bir dahaki videoda arkadaşlar Skyblock'ta adaları gezeceğiz. Şimdi buraları döşeyelim güzel bir şekilde. Bunu bir kıralım. Her zaman gibi blok döşerken zorluk yaşıyoruz. Yanlış yapmayalım şimdi. Ve düzeltelim. Hizalı yapalım arkadaşlar. Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Ee, sizle beraber öğreniyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakalım bakalım. Blok döşeme konusunda bayağı beceriksiziz. Allah nasıl yapıyorsunuz? Minecraft işini hala bir çözemedik. Şuradan bir e, blok çevirelim. Şimdi ladinlerimizi çevirelim arkadaşlar. Şuradan bayağı bir merdivene ihtiyacımız var. Tamam, bunlar bize fazla fazla yeter arkadaşlar. Şimdi buraları da döşeyeceğiz merdivenlerimizle. Yanlış yapmak da istemiyorum. Arka kısmı açık kalmış. Burayı da açık bırakalım. Videodayım. Çok iyi ya, bizim her olayımız çok iyi ya. Chat'e yazamıyoruz. Blok dizemiyoruz. En iyi Minecraft oyuncusu seçiyorum kendime. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Buraları doldurmuştuk zaten. Şöyle.
T P isteğimizi kabul edelim. Tamam, buralarda olmuş gibi. Yapmadığımız bir yer var mı? Camları at bakalım. Camları isteyelim. Camları doldurmaya başlayalım arkadaşlar. Afrikalı nerede? Bir de camları atacak şimdi. Buraları cam dolduralım. Bunları. Envanterimiz doldu ya. Bayağı bir attı. O arkadaşlara da selam olsun. Buraları camla dolduralım. Biraz da hastayım arkadaşlar. O yüzden pek enerjim yok. Kusura bakmayın. Yine de kanal videosuz kalmasın diye hasta da olsak video çekiyoruz. Tamam, buralar güzel görünmeye başladı. Sanki bir apartman gibi görünüyor. Şunu kıralım. Buralara ne dolacak bilmiyorum. Ben camları doldurmaya devam edeyim. Afrikalı tabii yine bu işinden o sorumlu. Biz sadece yardımcıyız. Yaz gelse de bir şu soğuklar gitse arkadaşlar ya. Gerçekten soğuk havalar beni bitirdi. Her gün hasta oluyorum artık neredeyse. İyileştim diyorum, tekrardan başlıyor. Umarım durumlar sizde de öyle değildir. Buraları da dolduralım camla. Şöyle. Umarım doğru yapıyorum ya. Genelde video öncesinde konuşmadığımız için yanlış oluyor arkadaşlar. Tamam, burası da. Ben küçükken böyle bir apartman yapmıştım ama, eee, bundan daha çirkini tabii ki. Şuraya da giriş yapalım. Bu şekilde de yukarı kısmını yapıyor galiba. Biz de aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Hızlı hızlı yapalım apartmanımızı. Oo, bitirmiş bile neredeyse. Böyle arkadaşlar. Diğer kısımları da yarım cam döşeyecekmişiz galiba. Büyük ihtimalle öyle. Şimdi buralar bitmiş, bitmiş, bitmiş. Neredeyse bitti arkadaşlar. Yarım cam yapalım birazcık da. Şöyle yarım camları alalım. Oo, yine envanter doldu bizim. Ee, şu yemeklerimizi atalım. Bu arkadaş alsın. Klat hediyemiz olsun ona. Şimdi bu kısımlarda bu şekilde cam olacak. Burayı niye böyle yapmadı acaba? Burayı unuttu sanırım. Burayı kıralım arkadaşlar.
Bayağı şık görünüyor gerçekten ya. Bu çocuk gerçekten bu işini biliyor arkadaşlar. Şöyle. Burayı da kıralım. Allah görünmüyor ya. Çok zor gördüm. Şimdi buraları da dolduralım. Hop şöyle. Lan sürekli aşağı düşüyorum ya. Güzel bir şekil almaya başladı arkadaşlar. Yavaştan. Yakın zamanda da yayın işine başlamayı düşünüyorum YouTube'dan ama YouTube'dan yayın işi nasıl olur? Kaç kişi gelir? Onu pek bilmediğim için şu anlık yanaşmıyorum arkadaşlar. Buralarda dolduralım. Tamam. Neredeyse bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Afrikalı birazcık hızlı çalışıyor. Bizim gibi değil. Şöyle arkadaşlar. Neredeyse bitti. Yorumlar kısmında da e, bir dahaki videoda yapmamı istediğiniz önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, büyük ihtimalle Skyblock ile ilgili bir video gelecek ama bir dahaki videoyu siz seçmiş olursunuz. Yorumlarınıza göre ne yapmamı istiyorsanız artık. Bitmek bilmeyen bir apartman. Buraların içini doldurup hemen geri geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve neredeyse bitirmek üzereyiz. Camları döşedik. Biraz da dış cephe attık. Şöyle ortaları da göstereyim. Şimdi sandıkları doldurma vakti arkadaşlar. Sandıkları koyacağız bu taraflara, içerisine. Evin içerisine sandıkları koyacağız. Satacağımız ürünleri ayarlayacağız. Afrikalı da içini bitirecek arkadaşlar. Ee, ben içeriden birazcık sandık alayım chestlerden. Bu evimize de çok az geliyoruz ya. Hep dışarıda yaşıyoruz. Ben eskiden Minecraft oynarken evden hiç çıkmazdım. Küçük bir kulübem vardı. Ama çok eski ya. Bayağı oldu. Yani neredeyse on seneye yakın. Şu an neredeyse çoğu insan yeni başladı Minecraft'a. Biz oynarken çok güzeldi. Özellikle iki bin on dört dönemleri aşırı eğlenceliydi. Diamond'dan ev yapmak bayağı iyi oluyordu. Şimdi meşe tahtalarımızı alalım. Bayağı bir sandık yaptık. Double satış olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Biz de satacağımız ürünleri gösterelim şöyle size. Ender chest'imizi bir açalım. İlk önce demirler. Demirler burada satılabilir. Bir demir külçesi beş liraya satılsın arkadaşlar. Şöyle demirlerimizi bırakalım. Sandıkları da şuraya içeri bırakırsak güzel olacak. Gereksiz itemlarımızdan bir kurtulalım.
Şimdi Ender Chest'imizi tekrar açtık. Bunları komple alalım. P V bir. Biz bunları eski videolarda satın almıştık. Hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Demirleri doldurmaya devam edelim. Bir daha Ender Chest'imizi açalım. Ender Chest durum yok. Ee, Golden Apple'ın tanesini ben elli liraya satabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu deniz fenerleri, deniz feneri kaçtan gider? Bir soralım, deniz feneri kaçtan gider? Deniz fenerleri gerçekten değerli olduğunu düşünüyorum. Nerede alalım? Deniz fenerinin tanesi de arkadaşlar yirmi olsun ya. elli diyor. kırk diyelim hadi. kırk olsun. Çok abartmayalım arkadaşlar. Bloklarımızı da alalım. Ee, Prizmarin de tanesi kırk olsun. Niye yitiyorsun? Barış merhaba. Bunu da kırka koyalım arkadaşlar. Bunlar. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Bunun tanesini ben yüz lira yapmak istiyorum. Umarım pahalı gelmez. Ama serverda çok fazla zengin insanlar var. Çok koyacağını düşünmüyorum arkadaşlar o insanlara. Ee, ilk günden açıldığından beri oynayan insanlar var. Bazı zenginler hiç koyacağını sanmam. Bunları e, zümrütleri çevirip koyacağım arkadaşlar. Bu arada sunucuda T N T gibi e, etkinlikler de var. T N T Tag, e, T N T Run. Birçok etkinlik var. Etkinlikler böyle miydi? Etkinlik nasıldı ya? Yani burada yazıyor arkadaşlar. Bütün etkinliklerin saatleri burada yazıyor. İsterseniz sunucuda bunları da oynayabiliyorsunuz. Ee, bu ne kadar olsun? Bu da yüz lira. yüz değil de doksan dokuz lira olsun hadi tanesi. İyi bir kazıkçı market açıyoruz arkadaşlar. P V iki olmuyor mu? Depo iki. Allah Allah. P V iki nasıl olmuyor ya? P V üç. Ben bunları açabiliyordum aslında. Rütbe atlamamız lazımmış. Biz rütbeye bir bakalım arkadaşlar. Oyuncu rütbesini tekrardan mı? Aa, X P yetmiyor arkadaşlar. Bir ihtiyacımız var. Allah Allah. Ben depoları açabiliyordum normalde. Satın alalım tekrardan. Bir bug'a mı girdi acaba? Aa, açılıyor. Galiba bir bug'a girdi bizim. Bakalım. Oo. Elmaslarımız buradaymış. Ben de diyorum neden açılmıyor bunlar? Garip bir şey yaşadım orada ama ben bunları satın almıştım ama ne oldu acaba? Hiç bilmiyorum. Vallahi onu bir bakacağım. Bazen ama ben üzerime yetki de alıyorum ya arkadaşlar. Büyük ihtimalle yetkili, yetki varken almışımdır. O yüzden açılmıyordur. Elması da tanesini iki yüz liradan biz okuturuz arkadaşlar bu serverda. Balçık topu yirmi beş olsun hadi.
Şeker kamışını ikiden verelim. Gerçekten güzel kazıkçı market açıyoruz. Bu beş olur. beş lira olsun arkadaşlar. Buna bu gitmez. Bu prizma, Allah korktum lan. Ee, prizmarinleri şöyle dolduralım. P V iki. Bunları da alalım arkadaşlar. Bunları da buraya atalım. Uçuş. Bunu tanesi elli lira olur ya. Allah bereket versin. Kitapların tanesi otuz lira olsun. Fiyatları kafama göre belirliyorum ama bence gerçekten fiyatlar makul arkadaşlar. Hanedan terakota blok diyor. Şu anda bende yok. Şu anda yok bende. Diyelim. P V üçümüze bakalım bir de arkadaşlar. Oo, burada da birazcık havuç. Beyaz beton. Bir de karnımızı doyursak iyi olacak. Marketimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Markete nasıl geleceğim diye sorarsanız P var bir milyoncu. Bunu yazarsanız arkadaşlar markete siz de gelebilirsiniz. Ee, burada doğmamanız lazım ama e, bunu düzelteceğim. Ee, girişini büyük ihtimalle buraya alacağım arkadaşlar onun. Onun dışında bu videoda başka bir şey yapmayacağız. Marketi tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle de son defa göstereyim. Türk bayrağının da altında olacak. Çok şık oldu ya. Benim tam da istediğim gibi. Son bir yer göstereceğiz arkadaşlar size. Burayı zaten biz video dışında bitireceğiz. Aynısını isterseniz siz de yapabilirsiniz bu e, marketin. Hoşunuza gittiyse. <laughs> Şimdi Afrikalı'ya son yer için T P atacağız arkadaşlar. Bunları da bırakalım. Ben marketi komple dolduracağım bu arada. Her şeyi satacağız. Son gideceğimiz yere gideceğiz birazdan. Şimdi son gideceğimiz yere gideceğiz arkadaşlar. Barış bize Golden Apple veriyor. Alalım. Kırmayalım Barış'ta. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yere götürecekmiş bizi Afrikalı. Bakalım. Oo, eşek cennetine geldik arkadaşlar. Bayağı sonra ilk defa troll bir yere geldik. Bu ne lan böyle? Bir bakayım neler var burada. İsim etiketleri var mı? Burada bir tane isim etiketi var. Buradaki insanlar ban yiyen oyuncular galiba arkadaşlar. Usta yetmiş iki, Emre Piu. Bunlar ne ya böyle? Bu kiminmiş? Bakalım. Yazmıyor ama. Akton. Abi burası ne kadar güzelmiş böyle ya. Kanun eşeği. Ben burayı beğendim ya. Buraya sonuna kadar izleyenler, videonun sonuna kadar izleyenler ee, yorumlara sunucunun eşeği yazsın arkadaşlar. Kimler sonuna kadar izlemiş anlamış oluruz. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.